23 Ocak 2024 Salı, Adana At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Bugün Adana koşularını yorumlayacağız. Antalya için altılı yorumlarımız ve şablonlarımız, yarış günü WhatsApp üyelerine gönderilecektir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Adana programında 6 koşu var. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci ayak. Bu koşuda çok süratli bir başlangıç bekliyoruz. 1 numaralı Akınay en süratli isimdir. 5 numaralı Pamukçu, 6 numaralı Çelikmert ve 9 numaralı Can İbram öne erken gelecek süratli isimlerdir. Mutlaka öndeki Akınay'a baskı kuracaklarını düşünüyoruz. 2 numaralı Demirduran'ın idman pisti görüntüsü mükemmeldi. Son yarışını kesinlikle ölçü almayalım. Bugün uygun rakipleri arasında sonlarda etkili olacaktır. Bizim net favorimizdir. 8 numaralı Asil Aslan ara sonrası yarış gördü ve oldukça başarılıydı. Bugün Mehmet Salih Çelik idaresinde daha iyisini yapacaktır. 7 numaralı Irmaksu ve 4 numaralı Le Patron, formda isimler olup buranın olmazsa olmazı konumundalar. Bu atları da yazıp burayı 4 isimle geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 2, 8, 7, 4 şeklinde oldu. İkinci ayak. Günün en zor yarışı burası olacaktır. 3 yaşlı İngilizlerin satış bir mücadelesinde ağır tempolu bir gidişat olacak. Fakat biz yarış içi şartları ve form durumlarını değerlendirerek 4 ismi ön plana çıkardık. Öne erken düşecek olan 9 numaralı 3 Matra, Adana'daki ilk yarışında beklentilerin üzerinde koşup kazanabilir. Fakat çok güven veren bir isim olmadığını belirtelim. Yine de ilk sıradan yazılmalıdır. 1 numaralı Layın Burak son iki yarışında sonuncu oldu fakat bugün yine ters bir yarış çıkarabilir. 3 numaralı Phantom Warrior'u çok tutmasak da Mehmet Salih Çelik idaresinde iyi koşacak. 11 numaralı Meribel ise takip atımız olup bugün de bir şans verilmesi gereken formda isimdir. Bu zor koşuyu 4 atla geçebiliriz. Rakamsal sıralamamız, 9, 1, 3, 11 şeklinde oldu.
Üçüncü ayak. Bu koşuda ağır tempolu bir gidişat olacak. Belirgin şekilde süratli bir isim yok. Hatta bu atların hiçbiri liderliği almak istemeyebilir. Tempoyu fark eden fırsatçı bir isim, çıktığı gibi bitirebilir. Biz ilk şansı ağır kilolu 1 numaralı Yalan Dünya'ya vereceğiz. Uzunu ve ağır tempolu yarışları mutlaka iyi koşuyor. Eğer doldurarak gelip liderliği de isterse çıktığı gibi bitirir. Yalan Dünya kilodan etkilenirse, 2 numaralı Tortuga veya 4 numaralı Noir Rapide arasından bir birinci çıkacaktır. Bu iki ismi de yazıp bu koşuyu 3 atla geçebiliriz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 1, 2, 4 şeklinde oldu. Dördüncü ayak. 5 numaralı Monkoör, son yarışında biraz kendine çok güvendiği için yarışı kaybetti. O gün geçildiği rakibi bugün muhtemelen favori çıkabilir. Fakat Monkoör çok farklı bir isim. Bugün son yarışındaki hatayı yapmayacaktır. Aslında hafif süratli rakibi bugün önde boşta kalamayacak. Asil Azra veya Kızım Mercan'dan liderlik hamlesi bekliyoruz. Bu kısraklar yarışı hafif süratlendireceği için, 5 numaralı Monkoör son sözü söyleyecektir. 5 numaralı Monkoör, bizce günün sağlam bankosu olur. 5. ayak. 2 numaralı JR bugün kısmen uygun rakipler yanında yarışacak. Fakat artık eskisi gibi öne erken düşmüyor. Stili dışı koştuğu için çok başarılı olduğunu söyleyemeyiz. Bugünkü yarışta süratli isimler bir arada olacak. 5 numaralı Nisanur Hatırası mutlaka liderliği isteyen bir isim. 1 numaralı Agustin Urfa'da Ferit'le öne erken düştü fakat burada ne yapar bilemeyiz. 4 numaralı Anadolu Edası da iyi çıkıp kulvar avantajı ile liderliği isteyebilir. Sonuç olarak, kazanma karakteri düşük olan Nisanur Hatırası liderliği alacak ve rakiplerinin ısrarına göre tempoyu belirleyecektir. Biz burada sadece 5 numaralı Federico'yu çok tutuyoruz. Ara sonrası yarış gören Safkan, son işinde mükemmel gözüktü. Gidişatta lehine olacak. Bu rakipler arasında kazanıp günün sürprizini yapabilir. Bizim net favorimizdir. Rakipleri sırası ile, 4 numaralı Anadolu Edası, 2 numaralı JR ve 6 numaralı Nisanur Hatırası olabilir. Biz 4 isim önerdik fakat Federico'yu çok tuttuğumuzu belirttik. Bazen ufak şablon isteyenler oluyor. Bu tip çok ön planda önerdiğimiz isimleri alternatif banko olarak düşünebilirler. Şablon fiyatının bu şekilde düşürebilirsiniz. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız, 5, 4, 2, 6 şeklinde oldu.
6. ayak. Günün son koşusunda süratli bir tempo olacak. Özellikle yarışın süratli geçecek olması, sürprize açık olduğunu gösteriyor. Liderliği alacak olan 1 numaralı İpek, muhtemelen 9 numaralı Güney Yıldızı tarafından ilk metrelerde oldukça sıkıştırılacaktır. Hatta Güney Yıldızı'nın bastırarak liderliği alabileceğini bile düşünüyoruz. Çünkü bu safkan liderliği almadığı zaman yapabileceği hiçbir şey kalmıyor. Bu iki süratli atı destekleyecek tempo atları da olacak. Yani bu mesafede süratli bir tempo ihtimali çok yüksektir. Biz ilk şansı 7 numaralı Öfkeli Kız'a vereceğiz. Sürpriz şekilde kazandığı yarış sonrası iyi idman durumunu koruyordu. Fakat lehine gidişat bulamadığı için son iki yarışı başarısızdı. Bugün aradığı tempo olacak ve sonlarda çok sert gelecektir. Boş kilosu ile ilk planda yazılmalıdır. 2 numaralı Hoş Seda önlere yakın gidip etkili düzlük sprinti yapabilen bir isim. Eğer İpek fazla zorlanırsa düzlükte onu atlayacak formda isimler arasında Hoş Seda gelir. Mutlaka yazalım. 10 numaralı Altınay ve 6 numaralı Kırhatun ekürilerinden de iyi bir yarış bekliyoruz. Bugün üst sıraları zorlayacaklarını düşünüyoruz. 5 numaralı Ballı Yarım, 8 numaralı Vangölü Güzeli, 1 numaralı İpek ve 11 numaralı Güney Yıldızı da geniş kuponlara önereceğimiz isimlerdir. Günün son koşusundaki rakamsal sıralamamız, 7, 2, 6, 5, 8, 1, 11 şeklinde oldu. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız.